Ölmüş anama küfredecek kadar ahlaksız şerefsizler. Şimdi bunlar çıkıyor, bizi korkutmaya çalışıyorlar. Eğer Kültür ve Turizm Bakanı CHP'li olsaydı şu an vatana ihanetten yargılanıyordu. Tanju Özcan'a saldırıların da temelinde Cumhuriyet Halk Partili belediye olması yatıyor. Ve Recep Tayyip Erdoğan'ın etrafında hakikaten Tanju Özcan'a katil diye manşet atan öylesine vicdansız bir güruh var ki acımasızca saldırıyor. Büyükbaş konakçı diye bir imam müsveddesi var. Oğlum Halil, kanında problem var. Hainsin. Sen din adamı falan değilsin. Bozkurt gibi uludum. Bundan da şeref duyuyorum. Ülkücülükten atılma mı var? Devlet memuru muyum lan Halil? Ben almayacağım evinden diyor. Devlet alacak. Lan senin değil alayınızın gücü yetmez lan beni bir yerden almaya. Kimsin sen soytarı? Ama bu adamlar çıkıyor. Tanju Özcan katil, CHP hain, kış lastiğini belirleyen, yaz lastiğini bile belirleyen Erdoğan. Bu tür konularda siz zannediyor musunuz ki atanmış memuruna, yani bakan denilen atanmış memura imkan mı verir? Hayır. Bütün yetkilerin imzası en son haliyle Recep Tayyip Erdoğan'dan çıkar. Bu bir. İkinci sorumlu Turizm Bakanı'dır. Turizm Bakanı'nın sorumlu olduğu ve şu ana kadar bizim sizin tartışmadığımız bir konu daha var. Allah rahmet eylesin, 78 vatandaşımız hayatını kaybetti. Orada ölenlerden bir ailede Nedim Türkmen, Ordulu, Orduspor'u 25 yıl, 26 yıl sonra 1. lige çıkaran efsane başkan. Evet. Onu ve bütün ölenleri rahmetle anıyorum. Bu otele rezervasyon yapan kim? Niye bunu konuşmuyoruz? ETS diye bir firma. Mehmet Nuri Ersoy'un firması. Londra'da turizm firmaları, ajantaları eğer Türkiye'de veya dünyanın başka yerinde bir oteli tavsiye ediyor ve rezervasyon yapıyorsa her şeyden sorumludur. Bakın otel yansa, rezervasyonlar iptal edilse paraları acanta geri verir değil mi? Bir başkası dolandırsa bunları acanta geri verir. Yangın, sel ne olursa olsun acanta sorumludur. Neden sorumludur? Çünkü bu otel güvenlikli diye pazarlayan, onu kataloğuna alan ajantadır. Bu oteli de ETS, yani Mehmet Nuri Ersoy'un Türkiye'yi adeta bir cendereye aldığı, ETS'ye sorulmadan hiçbir rezervasyonun yapılmadığı, her şeyin Mehmet Nuri Ersoy'un ETS'si tarafından yapıldığı bir firma. Şimdi bu firma otel için ne demiş? Güvenli demiş. Ne demiş? Rahat demiş. Huzurlu demiş ve insanları buraya kim yönlendirmiş? ETS yönlendirmiş. O zaman bu anlamda da suçlu kimdir? Mehmet Nuri Ersoy'dur. Özel idare suçlu. Bakan söylüyor. Özel idare haklı olarak diyor ki bakan suçlu. Ama burada esas yapılmak isteneni de söylemeliyiz. Eğer Kültür ve Turizm Bakanı CHP'li olsaydı şu an vatana ihanetten yargılanıyordu. Yangından değil ha, vatana ihanetten yargılanıyordu. Tanju Özcan'a saldırıların da temelinde Cumhuriyet Halk Partili belediye olması yatıyor. Yoksa herkes biliyor ki Ahmet Hakan diye gereğini yapan o gazeteci de dahil herkes biliyor ki burada belediyenin hiçbir sorumluluğu yok. Ha, belediyeye başvuruda bulunulmuş, 8 madde olumsuz çıkınca firma dilekçesini geri çekmiş. Sizin diyeceğiniz şey şu: biz denetimi yaptık, 8 madde usulsüzdü. Efendim Turizm Bakanlığı'na niye bildirmediniz? Kültür ve Turizm Bakanlığı yaptı Abim. Yahu Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bildirme diye bir şey olur mu ya? Bu ülkede her denetim yapılan yer Kültür ve Turizm Bakanlığı'na mı verilir? Bu tweet şöyle. Orada hayatını kaybeden Nedim Türkmen aylar önce bir sorumluluk sebebiyle Yeni Doğan Hastanesi ile ilgili televizyonda Senem'e mesaj atmış. Bu denetimle ilgili. Niye denetim yapılmadı falan derken rahmetli Nedim Türkmen 25 Ekim'de Senem Tolay Ilgaz attığı mesajda diyor ki Şafak Hastanesi ile ilgili 32 adet olumsuz rapor düzenlenmiş ama hiçbir yatırım uygulanmamış. Bu otelin sahibi ne diyor? 15 Aralık 2024'te denetim tamamlandı ve hiçbir eksiğimiz yok denildi diyor. Ve buna rağmen Bolu Belediye Başkanı CHP'li olduğu için üzerine gidip suç çıkılmak isteniyor ama AKP'li ETS Tur'un sahibi, yani bu oteli en sağlıklı, en sağlam otel diye söyleyen kişi firma Mehmet Nuri Ersoy'un, Mehmet Nuri Ersoy Recep Tayyip Erdoğan'ın has elemanı olduğu için, en etkili elemanı olduğu için. Yani bakın burada bir de en çok üzüldüğümüz şey şu oldu değil mi? Otel gelirinden de %30-35 gelir elde ediyormuş. Demek ki siz bundan dolayı denetim yapmadınız. Bakın ben Halit Ergül'ü tanımam, otel sahibini. Ama benim de turizmci arkadaşlarım, oradaki otel sahipleri, diğer otel sahipleri bu Kartalkaya'nın en düzgün adamı Halit Ergül diyorlar. Karakter olarak, insanlık olarak, ahlaki olarak. Ama haklı olarak ne diyor Halit Ergül? Beni diyor 15 Aralık'ta denetlediniz. Niye beni kapatmadınız veya başka bir şey yapmadınız? Mehmet Nuri Ersoy diyor ki eğer diyor Bolu Belediyesi diyor bize bildirseydi biz orayı kapatırdık. Ya nasıl kapatıyorsun? Hem öyle bir yetkim yok diyorsun, hem özel idarenin yetki diyorsun, hem de sırf Tanju Özcan'ı suçlamak için dilekçesini geri çekmekten dolayı aracımızı muayene istasyonlarına götürüyoruz değil mi? Hep söylenir değil mi? Bu çok basit bir örnektir. Eğer eksik varsa muayene istasyonu bize diyor ki aracınızın diyor farının biri patlak, motor yağı eksik, şunları şunları tamamlayın, bir ay sonra gelin diyor değil mi? Siz hiç duydunuz mu TÜV emniyete, trafiğe yazı yazıp da şu plakalı araçta bu eksikler var durdurun dediğini duydunuz mu? Böyle bir şey söz konusu değil. Ama tekrar söylüyorum, Recep Tayyip Erdoğan ve Recep Tayyip Erdoğan'ın etrafında hakikaten Tanju Özcan'a katil diye manşet atan öylesine vicdansız bir güruh var ki maalesef bu güruh yani karşıdaki muhalefet olduğu anda acımasızca saldırıyor. Bakın bugün 5 tane genç tutuklandı, gözaltına alındı. Sebebi ne? Aileleri arıyorlar, küfrediyorlar ailelere. 2 tane bayan Twitter'da lan doktor diyor, hani geçinemiyordunuz ya diyor. Geceliği 35 bin liralık otele gittiniz yanarsınız diyor. Ya biz nasıl bir hale geldik ya? Bu iktidar bizi nasıl hale getirdi? Büyükbaş konakçı diye bir imam müsveddesi var. Adamın her işi gücü herkese saldırmak. Bugün de bana saldırmış mesela yine. Senin adın Cemal'di demiş. Adın demiş Cemal yaptım bundan sonra. Oğlum Halil, benim adımın ne olduğunun hiç önemi yok. Yeter ki kanın bozuk olmasın. Kanığın bak lan. Kanında problem var. Hainsin. Sen din adamı falan değilsin.
Beni bir de ülkücülükten atıldı demiş. Nerede uluduğu belli olmuyor. Oğlum Tanrı Dağı'nda uludum lan. Bozkurt gibi uludum. Bundan da şeref duyuyorum. Ülkücülükten atılma mı var? Devlet memuru muyum lan Halil? Yani Halil bile çıkmış diyor ki seni diyor ben almayacağım evinden diyor. Devlet alacak. Lan senin değil alayınızın gücü yetmez lan beni bir yerden almaya. Lan korkak müsvedde? Devlet adına kimsin lan, nasıl konuşuyorsun? Devlet alsa ne yazar oğlum? Ben 12 Eylül'de 14 yaşında işkenceler altında hapis yatmış adamım 3 sene. Kimsin sen soytarı? Ama bu adamlar çıkıyor. Tanju Özcan katil, CHP hain, Ümit Özdağ hain. Ya böyle bir ülkeye getirdi ve bunu getiren adamın adı Recep Tayyip Erdoğan. Bizi korkutmak istiyor ya. Korku imparatorluğu yaratıyor. Yani ben baştan söyleyeyim Recep abi, vallahi korkutamazsın. Korkuyu biz Kerbela'da bıraktık Recep abi. Sen Kerbela'da Yezid'in saflarında savaşanlarla berabersin. Biz de saraylarda yaşayan Yezid olmaktansa Kerbela çöllerinde Şehit Hüseyin oluruz diyenlerle beraberiz Recep abi. Şu adamlara söyle de bu hakaret dilini bıraksın. Yahu bir adam hem İslamcı olur da anamıza küfreder mi ya? Ölmüş anama küfredecek kadar ahlaksız şerefsizler. Şimdi bunlar çıkıyor bizi korkutmaya çalışıyorlar. İşte burada da bir korku olayı var. Bu korkuyu yenmeliyiz. Sadece son söz olarak şunu söylüyorum. Mehmet Nuri Ersoy hesap vermeli. ETS Tur hesap vermeli. Eğer bu milletin vicdanı varsa bizi seyredenlerin ETS Tur'dan asla rezervasyon yapmamalılar ve en önemlisi Recep Tayyip Erdoğan'dır 78 insanımızın sorumlusu. Erdoğan istifa etmeli.
Videoyu izledikten sonra Siyasetin Sesi adlı kanalımızı beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızdan haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle.